Arkadaşlar taşları bu şekilde kırarak gördüğünüz gibi böyle karelendiriyoruz ve duvara koymaya hazırlıyoruz. Önemli olan ilk önce taşı çok güzel hazırlamak gönyesinde. Taş gönyesiz olduğu zaman ipe asla gelmiyor, diş atıyor. Bu taşı çok güzel yapmak gerekiyor. Bunu çok güzel yapmak çok önemli. Gördüğünüz gibi böyle elimizdeki bu bir kiloluk çekiçlerle taşı böyle kırıyoruz. Bu Bu alt sırtlarını almamız çok önemli. Eğer almazsak taş birbirine oturmuyor. Bunu bu şekilde kır, güzelce kırıyoruz böyle. Taşımız hazır hale geldiğinde duvarımıza koyuyoruz arkadaşlar. Bunu sizin görmeniz için bir tane böyle koyacağım. Gördüğünüz gibi taş yerine oturdu. Hem terazisinde altı üstü hem yanları çok güzel kestik. Bir dahaki taşı koyduğumuzda bu gelip buna böyle yapışacak.